Sevgili dostlar, hepinize sevgiler, selamlar, merhabalar. Bugün yine ülkemizin muhteşem bir şehrinden, Şehzadeler şehri Amasya'dan harika yemekler yapacağız değerli izleyenler sizlere.
Keşkek, haşhaş çörek, patlıcan çullama e, bugünkü tariflerimizin arasında. Buram buram.
Haşhaş koktu, ceviz koktu.
Kesinlikle.
Muhteşem, bütün lezzetler birbirinin içine geçecek.
Kesinlikle, kesinlikle.
Gönül sofrasında sadece izleyenler bu püf noktasını değil mi görmüş, bilmiş olacaklar.
Tabii ki. Evet.
Birbirinden lezzetli yemeklerin hoş sohbetler eşliğinde hazırlanacağı, sofradan gönüllerinize uzanan Gönül Sofrası, pazar saat on iki otuzda Diyanet T V'de.